Merhaba sevgili oğlaklar, ikinci yeni tarottasınız. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Kasım ayının enerjisine bakacağız. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Ardından ek desteğiyle enerjisine bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Tılsım ikilisi kapı kartımız, hepsine çıkan enerji. Bir konuda bir belirsizliğiniz, bir ikileminiz olabilir. Birden fazla şeyle meşgul olabilirsiniz. Ama o daha çok kararsızlığı, karar verme sürecini anlatır. Yakın geçmiş kupa sekizlisi, münzevi güç, iki büyük arkana. Aşağıda şu anki durumunuza tılsım kraliçesi, kılıç sekizlisi, tılsım beşlisi. Burası biraz zorlu bir enerji ama ben bunun üstesinden geliyorum diyen kart orada bize böyle bas bas bağırıyor. O iş bende, ben hallederim deriz ya, o enerji. Ve kendi enerjiniz tılsım şövalyesi, kılıç dörtlüsü, kılıç üçlüsü. Sanki bir ayrılıktan nihayet iyileşmeyle ayrılan bir oğlak var gibi yaralarının sarıldığı bir süreç. Yavaş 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 ilerledi ama nihayet oldu der gibi orası. Haydi bakalım, şimdi geliyoruz ek desteğe. Kupa sekizlisi. Kupa sekiz, bir de şöyle gittim farkındaysanız, burayı biraz anlattım. Sonra <laughs> burası en son başa geldim. Oradan genelde başlıyorduk. Biraz sizin de böyle yaşadıklarınız dejavu niteliğinde olabilir. Her şeyi birbirini çağrıştırıyor. Ortası başı neresi çözemediğiniz olaylar silsilesi gerçekleşiyor olabilir. Kupa sekizlisi bizim bir şeyleri arkada bırakmamızdır. Ee, bize hizmet etmeyen her ne varsa. O kart çok çetrefilli bir kart. O kartı ben çözünceye kadar tabiri caizse anam ağladı. <laughs> Çünkü onu genelde şey derdim ben ilişki açılımlarında. Hep şey düşünürdüm. Ya gönlüm yok işte ne bileyim karşı tarafa çıktıysa çok da gönlü yok, sırtını dönüyor filan. Hayır, aslında ilişki açılımlarında o kartın geldiği yeri sağındaki ve sondaki kartlara göre iyi değerlendirmek lazım. O kart bir ilişki başlangıcı anlamına da gelebilir. Yani bir süre münzevi hayatı yaşayıp da kendini böyle dertlere gark etmiş birinin artık bu ruh halinden çıkmasını da anlatabiliyor. İlginç bir kart. Pozitif bir kart. Onu söyleyeyim yalnız. Kupa sekizlisi adalet kartı, değnek yedilisi kartı ve denge kartı. Evet, mahkemelik bir süreç varsa, özellikle karmanın gerçekleştiği bir ilişki yaşandıysa, zorluklar çıkardıysa artık huzur yakında. Münzevi kartı, ay, değnek üçlüsü ve güç kartı sağdaki kartı işaret etti. Belirsizlikleri kim yaratıyorsa, Kendinizin yaşadığı sorunlar olabilir, birilerinin size yaşattığı sorunlar olabilir, bilemiyorum. Bir bekleyiş sürecinden belli ki geçilmiş, bir belirsizlik ve bekleyişli böyle ve bu, tekrar edeceğim, bu zorlu bir süreçmiş gibi geliyor bana, kendi enerjinizi göz önünde bulundurarak. Ama bir aslan enerjisi var, onu söyleyeyim, bir başak enerjisi de var. Ee, belki hayatınızdaki kişilerin enerjisidir bunlar. Güç kartı e, aslan enerjisidir ve şeydir, e, yıkılmadım, ayaktayım kartıdır. Kapı kartınız tılsım ikilisi geldi yukarıda. Tılsım şövalyesi sizin kendi enerjinizdeki karttı ve arada da kılıç şövalyesi var. İki şövalye kartı. Yavaşlıktan hıza geçmek. Hani bir, bir böyle bir ım, askıya alınmış bir süreçten bahsettik ya, bekleme, belirsizlik vesaire. Böyle birden bir şeyler ayağın olmuş olabilir ve bu kararsızlık sürecini bitirmiş olabilir. En azından e, o sis kalkmışa benziyor. Peki, Tılsım Kraliçesi'ne bakalım, kim ola ki? Kılıç onlusu, tılsıması ve kılıç dokuzlusu. Wow. Burada bir bitiş ve bir başlangıç ama bunun nasıl olacağı yönünde belirsizlikler. Ee, bana kalırsa şimdi buradaki aslında biraz bir ışık göründü. Tünelin sonundaki ışık göründü ama tekrar bu süreci yaşay- yaşıyorsanız eğer, içindeyseniz ne demek istediğimi daha iyi anlıyorsunuzdur. Biraz karışık gibi gelecek ama şöyle söyleyeyim. Her ne kadar dış şartlar iyileşmeye başlasa da hani biz böyle uzun bir süre sorun yaş- yaşarsak iyi şeylerin olabileceğine olan inancımız da kalkar ya. Sürpriz bir başlangıç gelebilir. Ee, ya hayata yeniden tutunmamın, yeniden ümit beslememin kaynağında bu var dediğiniz bir teklif, bir yeni başlangıç, bir iş başlangıcı ve bu uykularınızı kaçırıyorsa bunun düşüncesi, bence endişeye gerek yok. Böyle bir başlangıç potansiyeli var ama bir bitişle beraber var. O bitiş nedir bilemiyorum. Kılıç sekiz, İmparator, Tılsım Üçlüsü, Kılıç Beşlisi. Hem kılıç dokuz, hem kılıç beşlisi, hem kılıç sekizlisi. Bunlar bizim daha çok iç kavgamızı anlatan kartlar bu kompozisyonda. İş hayatınızla alakalı belli ki. Kimdir? Patronunuz mudur, işvereniniz midir, ortağınız mıdır? Ama ortaklı işlerle alakalı belli ki çözülemeyen bir mesele gündemde. Tılsım beşlisi, bir ayrılık mı var? Kılıç yedilisi, İmparatoriçe ve kupası. Wow. Uuu, burası gerçekten sürpriz oldu. Peki bir kısmınız için işle alakalı işler yolunda gitmese de aşkla, aşkta yüzünüz gülecek. Bir kısmınız için işten kaynaklı olan, kaynaklanan, <laughs> iş yoluyla başlayan bir aşkı işaret ediyor burası. Nedir tam ayrıntısı çok çözemiyorum ama birileri iş anlaşması yapabilmek adına ee, ne bileyim sanki böyle çok böyle film gibi olacak ama e, birileri birilerini görebilmek adına bir, bir iş anlaşmasını, bir kontratı bahane edebilir, uzatabilir, sürümcemede bırakabilir.
Sanki bu, burada beklentiler başka bir şeye evrilmiş durumda. Ya acaba mı? Benim gönlüm ona çoktan böyle kapıldı gidiyor. Alttan alta filizlenen bir aşk var. Bu, bu çok enteresan geldi. Lütfen bir kısmınız böyle bir şey yaşıyorsa yorumlara yazsın. Hakikaten e, okumaktan memnun olurum. Gelelim sizin enerjinize. Tılsım Şövalyesi, Değnek Kralı, Kupa Beşlisi, <clears throat> Şeytan kartı. Şeytan kartı sizin kartınızdır. Büyütmeyi, gözde büyütmeyi, takıntılı olmayı, biraz obsesifliği anlatır. Kötü değil, hepimiz yaşıyoruz ama Oğlak biraz burcu gereği kontrolü daha çok seven burçlardan bir tanesidir. Bunun belki de size negatif etkisinin artık idrakine varıldığını anlatıyor. Değnek kralının burada olması ve şeytanın burada olması bir kere cinsel anlamda bazı şeyleri de bize anlatıyor. Çok acayip tutkulu bir ilişkiden geçmiş olabilirsiniz. Ya hakikaten işin tutku kısmı, cinsel cazibe kısmı çok doyurucu, çok iyi vesaire de duygusal anlamda hiç beslenemiyorum ki diye bir şikayet, bir serzeniş var orada. Kılıç dörtlüsü, tekrar kılıç dörtlüsü, değnek beşlisi ve ölüm. Muhteşem. Niye? Burayı çok dikkatli dinleyin. Bakın iki kere kılıç dörtlüsünü aldınız. Kavga, gürültü. Kim size hayatı dar ediyorsa, zorlaştırıyorsa, kendi düşüncelerinizse bunu size yapan, artık hepsinden tamamen arınmanız söz konusu. Bir e, bitiş var. Ölüm kartı bu ay e, herkese geldi bu çünkü akrep ayındayız. O akrebin kartıdır. Çok normal gelir. Hakikaten böyle bir senkronize durum vardır. Ama o e, transformasyon kartıdır. Bir şeylerin bitip yerine e, yeni şeylerin gelmesini anlatır. Sizin hayatınızda özel olarak e, biten şey kavga, gürültü, hoşnutsuzluk. Değnek üçlüsü, kılıç sekizlisi, tılsım kralı ve büyücü. Ser verdiniz, sır vermediniz. Bence çok oturmadı. Halen böyle bazı taşlar e, havada kaldı gibi. Çok enteresan. Değnek, e, kupa şövalyesiyle açmıştık. Yine bununla kapatıyoruz ama gelmedi. Bana kalırsa çok sürpriz bir aşk potansiyeliniz var, onu söyleyeyim. Siz hissediyor olabilirsiniz. Ama daha çok sizin işin, işin, daha çok işin maddi kısmı değil de ayakları yere sağlam basan kısmındasınız. Ya aşk olacaksa olur, kendini bir bellesin, ondan sonra bakarız gibi. Yani böyle hayal dünyasında çok da gezinmeyi istemiyor gibisiniz. Benden bu kadar sevgili oğlaklar. Umarım anlattıklarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın sevgiler. Hoşça kalın.